Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Bugünkü şifa çalışmamız üzerinizdeki birikmiş olan negatif enerjiden arınmak ister misiniz? Videoyu beğenen, niyet alan tüm arkadaşlarım için şifa çalışması yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Bunu görelim. Başarı meleği ve yağmurun ruhu olarak geliyor. Yağmur taneleri gözyaşı gibidir. Seni ferahlatmak ve temizlemek için dökülür. Bazen susamış dudaklarına çarpar ve derdinin sözcüsü olur dedi. Başarı meleği kartı, başarı, hedeflere ulaşma ve odaklanma dedi. Şimdi günün enerjisine baktığımızda biraz melankolik bir enerji içerisinde olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişi için. Özellikle hedefleri ile ilgili bazı aksaklıklar olmuş olabilir. Başarıyla, hedeflediği alanlara ya da hedeflerine ulaşmakla ilgili zorlandığı bir sürecin içerisinden geçiyor olabilir aklınızdaki kişi. Bu yüzden biraz zorlandığı, bu hedefler için çabaladığı süreçte yorulduğu bir sürecin içerisinde olabilir. Kılıç asıyla beraber biraz öfkeli, biraz kızgın bir enerjisi var ve artık burada çok net bir adım atma isteği içerisinde diyebiliriz. Burada açık açık her şeyi konuşarak, buradaki konuşma bazıları için hedefini gerçekleştirmesine engel olan kişilerle olabilir. Bazıları için de kendisiyle olan bir iletişim olabilir. Burada artık bu hedefe ulaşmasının önündeki engelleri ortadan kaldırabilmek adına adımlar atma isteği içerisinde olduğunu ve burada artık köklü değişiklikler, köklü adımlar atması gerektiğini düşünen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Ciddi bir melankolik enerji var. Bazıları gün içerisinde ağlayabilir. Ağlama enerjisine geçebilir diyebiliriz. Burada biraz şeyle ilgili ağlama ama yani hırstan kaynaklı insanlar ağlar ya, yani daha çok böyle elde edememekten, hırstan kaynaklı bir öfke ve kızgınlığın olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi hissizleşmek, bağlı, beğenilen, gölge çalışması, Özdeğer, temizlenme ve arınma ve tanıma kartı geldi. Şimdi bağımlılık enerjisi çok yüksek olarak geliyor. Biraz önce de söylediğim gibi biraz hırs, istediğini elde etmekle ilgili ciddi bir hırsın içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada öyle bir enerji var ki bazen insanlar bazı şeyleri hedef olarak belirler ve bu süreçte bu hedeflere ulaşmakla ilgili attıkları adımlardan sonra bazı süreçlerde aslında bu hedefin onlar için çok da hayırlı olmadığını ya da onlara düşündüğü gibi katkı sağlamayacağının farkına varırlar. Ancak o noktada farklı duyguların ortaya çıkması, farklı inançların ortaya çıkmasıyla beraber ne kadar istediği gibi sonuçlanmayacağını bilse de, zarar göreceğinin farkında olsa da geri dönmek istemezler. Burada böyle bir enerji var. Daha çok hırsla, öfkeyle bir hedefe doğru kendini yönlendiren bir aklınızdaki kişi var. O yüzden burada aslında bazıları için ruhunun sesi diyebiliriz. Bazıları için çevresindeki insanların uyarısı diyebiliriz. Hissizleşmeyi tercih etti. Çok fazla duygularını ya da gerçekleri görmeyi tercih etmediğini söyleyebiliriz. Özdeğer konusu, yani burada daha çok kendi öz değeriyle ilgili bir çatışma içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ama şimdi burada hani çok konuşuyoruz ya, aktarıyoruz ya, işte fedakarlık, işte genel olarak insanlar ne diyor, ne kadar iyi bir insan, ne kadar fedakar bir insan, işte herkesin her şeyine koşuyor diyor. Ama arka planda aslında baktığımızda fedakarlık yapmanın altında kişinin kendini kabul ettirme isteğinin olduğunu çok kez konuşmuşuzdur. Şimdi burada baktığımızda kişinin çok çok iyi niyetliymiş gibi yaptığı bir durum görünebilir. Ama arka planda aslında kişinin kendi çıkarları için, kendi kârı için bir şeyleri feda ettiğini görebiliriz. Burada da böyle bir durum var. Yani özdeğer tanımını çok farklı değerlendiren, çok yanlış değerlendiren bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. O yüzden burada yaşanan şey her ne olursa olsun kendi öz değeri için harekete geçtiğini, kendi değeri için adımlar attığını ya da ilerlediğini düşünse de aslında arka planda çok daha farklı bir enerji çalışıyor. Beğenilen gölge çalışması, temizlenme ve arınma dedi. Biraz önce dediğim gibi burada artık ciddi şekilde dışarıya yansıttığı şey kendini çok seven, kendi değerini bilen biri olarak yansıtıyor olabilir ama arka planda değersizlik duygusu ve kabul edilmemişlik durumu var diyebiliriz. Beğenilme isteğinin çok yüksek olduğu, bunun için ya da kendini değerli hissedebilmek için başkalarının onayına ihtiyacının olduğunu söyleyebiliriz. Bu gölgeyle yüzleştiği bir sürecin içerisinde sistem diyor ki aslında burada bu alanı görüp kendin için en doğrusunu yapman gerekiyor. Gölgenle yüzleşip ona ihtiyacın, işte özdeğerle ilgili konuları çözmen gerekiyor mesajını çok net bir şekilde veriyor şu anki yaşadığı şeyler. Özdeğer, temizlenme, arınma ve tanıma kartı. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili de olabilir. Genel olarak kişinin kendini tanıması olarak da alabiliriz.
Ama buradaki konu ikili ilişkilerle ilgili özellikle bu durumun içerisindeyse eğer çok net bir şekilde kendi özdeğeriyle ilgili alanı, özdeğerini etkileyen negatif inançları fark edip temizlemesi gerektiğiyle ilgili kendi karanlığıyla yüzleşmesi gerektiği mesajını veriyor bize. Ruhu aslında yani burada şöyle söyleyebilirim, bir his olarak geliyor olabilir, iç sesi olabilir. Bazen de sistem bize her yerden her türlü mesajı verir. Bazen bir arkadaş olur, arkadaşın bir uyarısıdır. Bazen okuduğu bir kitaptır, bazen dinlediği bir müziktir. Sistem her türlü konuşur. O yüzden burada her şey kendini kapatmış biri olarak geliyor diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Bugün iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir bunları görelim. Büyücü, Tılsım Kraliçesi, Kılıç Yedilisi, Tılsım Prensi, Kupa Kraliçesi, Güç, Kule, Kader Çarkı ve Tılsım İkilisi geldi. Şimdi iş hayatıyla ilgili günün enerjisine baktığımızda yakın geçmişte çok ciddi değişim ve dönüşümler yaşamış olabilir. Hiç beklemediği anda bir para kaybı olabilir. İş yerinde bazı değişiklikler yaşanmış olabilir. Çok ciddi bir beklenmedik değişimden geçtiğini söyleyebiliriz iş hayatıyla ilgili. Şimdi Tılsım Prensi ile beraber iş hayatında bu değişim ve dönüşümden kaynaklı bazı adımlar atma isteği içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Buradaki değişim ve dönüşüm aslında negatif gibi görünse de arkada bırakıp gitmesi gereken birçok şeyi ortaya çıkarmış diyebiliriz. Yani iş hayatında aslında ona hizmet etmeyen, onu üzen ya da yoran bir durumun içerisinden çıkmasına sebep olmuş. Burada bırakılması gereken bir durum, geride bırakılması gereken bir iş ya da bir iş yapış şekli varsa eğer ve kişi bunu bırakamadıysa sistem tarafından bu bitiş, bu bırakılma durumu mecburi bir şekilde gerçekleştirilmiş diyebiliriz. Şu anki enerjilerde kendi gücünü toplamaya çalıştığı bir sürecin içerisinde buradaki o bırakış ya da bitiş durumuyla beraber aslında negatif gibi görünse de onun çok net bir özgürleşme yaşamasına sebep olmuş diyebiliriz iş hayatıyla ilgili. Kendi gücünü tekrar hatırladığı, fark ettiği bir sürecin içerisine girmiş. Bir kart daha alacağım buraya. Kılıç Şövalyesi. Şimdi buradaki enerji daha çok iş hayatında sorunlar varsa, yani şu şekilde sorunlar, kavga, gürültü, anlaşamamak, işte personeliyle çalıştığı personelle anlaşamamak ya da işte patronuyla anlaşamamak gibi gibi. Buradaki sorun her neyse kavga, gürültü, mesafe, kuruntu oluşturan durumlar artık geride kalmış diyebiliriz ama aklınızdaki kişinin de attığı bir adımla bu gerçekleşiyor.
Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde Tılsım Kraliçesi, Kupa Kraliçesi ve Kader Çarkı. Şimdi iki durum olarak aktaracağım. Birinci durum olarak üçlü bir durumun içerisindeyseniz, herhangi bir partner durumu varsa eğer burada, şimdi burada çok ciddi şekilde bir kadersel sürecin içerisinde olduğunuzu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Şimdi bir tarafta özellikle bir evlilik varsa, evlilikten kaynaklı yani eşin yeri aklınızdaki kişi için çok güçlü olabilir. Burada ciddi şekilde aile yapısına, aile köklerine önem veren biri olabilir. Yani kişi eşine karşı duygusal olarak çok bir bağlantıda kalmasa bile ciddi bir saygı duyma durumunun içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra karşı tarafta ya da sizin enerjiniz diyelim, siz de evli değilse, karşı tarafta evliyse Kupa Kraliçesi olarak sizi görüyor diyebiliriz. Daha duygusal, yoğun enerjilerde olduğunuzu, daha sıcak yaklaşan bir yapınız olabilir karşı tarafa karşı, aklınızdaki kişiye karşı. Bu kıyaslamanın içerisinde olduğu bir sürecin içerisinde ama bu kıyaslamaya rağmen yani burada şöyle bir kıyaslama değil, yani şu kişiyle olmalıyım durumu değil. İki tarafla da devam etme isteğinin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aslında Tılsım Beşlisiyle beraber sevgi almakla ilgili sorunu olabilir aklınızdaki kişinin. Kendini sevilmeye değer görmüyor olabilir. Yetersizlik duygusu çok yüksek olabilir. Kıtlık bilinci çok yüksek olabilir. Ya da kıtlık bilincine sahip olabilir. O yüzden burada iki tarafla da devam etme isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ama şunu diyorsanız, hayır bir evlilik vesaire yok burada diyorsanız eğer. Şimdi burada anne enerjisinde olan bir kişi, bu kişinin hayatında olabilir. Abla olabilir, herhangi bir arkadaş olabilir. Şimdi bu kişi ilişkinizin üzerinde çok ciddi şekilde etkiye sahip biri olabilir. Partner olmasa da partner gibi bir enerji de olabilir diyebiliriz. Burada biraz böyle bir durum var. Çünkü burada biraz önce söylediğim şey sizler için de geçerli olacak. Çünkü aklınızdaki kişi hangi durumun içerisinde olursanız olun, aklınızdaki kişideki enerji şu: yokluk bilinci var, kıtlık bilincine sahip, sevgiye ve sevilmeye kendini değer görmeyen biri ve elindekini o yüzden kaybetmek istemeyen bir enerji de geliyor. Kimden sevgi görürse ya da kimden biraz sıcak enerji alırsa, sıcak yaklaşım görürse o tarafa karşı enerjisi değişiyor diyebiliriz. Buraya dikkat edilmesi gerekir. Çünkü burada biraz bağlanma durumu daha çok ona karşı gösterilen davranışlara göre değişen biri olabilir. Çok hızlı bağlanıyorsa bağlanma isteğinden kaynaklı olabilir, sevgisizlikten kaynaklı olabilir ya da buna benzer durumlar olabilir. O yüzden burada örneğin çok hızlı bir ilişki başladıysa, ilişkiniz çok hızlı başladıysa Burada biraz o ilişkinin başlaması, bu kişi gerçekten ilişkiye başlarken ilk etapta çok yüksek duygularla ilişkiye başladığını düşünüyor olabilir ama asıl birbirinize çekilme durumunuz bu durumlardan kaynaklı olabilir. Yani bağlanma isteğinden kaynaklı, hayatında illa birinin olması gerektiğine dair inançlarından kaynaklı olabilir. Burası biraz karışık oldu, farkındayım ama genel olarak burada alınması gereken durum, karşınızdaki kişi sevgiyi almak konusunda sorunlar yaşayan biri ve bu yüzden daha çok böyle sadakat ya da tek eşlilik gibi konularda sorun yaşayan biri olabilir. Hiçbir şekilde bir partner durumumuz yok diyorsanız bile herhangi bir kişinin enerjisinden, karşı cinsin enerjisinden ciddi şekilde etkileniyor. Bu bazıları için duygusal olabilir. Bazıları için de karşı tarafın söylemleri arkadaş gibi görüyor olabilir, dostu olabilir, yani normal manada bir arkadaş dostu olabilir. Ama ilişkinin üzerinde etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Tamam, buraya geçelim. Şimdi aile alanında neler olabilir? Özellikle bir evlilik biraz önce dediğim gibi varsa eğer, şimdi burada evlilikle ilgili işte kandırılma enerjisi, kandırma, aldatma, aldatılma enerjilerinin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Burada yine sizinle olan durum ortaya çıkıyor diyebiliriz bir evlilik varsa eğer. Ciddi şekilde ikilemlerin olduğunu söyleyebiliriz. Aile içerisinde güç savaşlarının olduğu, aslında aileye karşı çok ciddi şekilde öfkesinin olduğunu ama bunu dizginlemeye çalıştığını söyleyebiliriz aklınızdaki kişi için. Ama diyorsanız ki hayır, bir evlilik vesaire yok burada bizde. Şimdi bu durumun içerisinde de aile içerisinde güvensizlik duygularının çok yüksek olduğunu, aileden bir kişi ya da aklınızdaki kişi de olabilir aynı zamanda, yalan dolan, arkadan çevrilen işlerin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Miras konuları gündemde olabilir ve burada biraz daha kendi çıkarı için her şeyi yapabilecek enerjilerde olunduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aile içerisinde ciddi bir güç savaşının olduğunu ve burada ciddi ikilemlerin olduğunu, bir taraftan doğru olanı yapmak isterken diğer taraftan da kendi çıkarlarını korumak adına biraz böyle kendine göre doğru görmediği alanlara doğru yöneldiğini söyleyebiliriz. Çok güzel gelmedi çünkü güncel enerjileri de zaten çok iyi değil. Hırsla hareket eden biri olarak geliyor. Tabii ki her duygu bize ait. Hepimiz de hırslanabiliriz, öfkelenebiliriz, farklı duyguların içerisine girebiliriz. Önemli olan o duyguları fark etmek ve yok saymadan neden bu duygunun içerisindeyim, neden böyle hissediyorum ve bunu şifalandırabilmek için ne yapmalıyım durumunun içerisine girmemiz gerekir. O yüzden aklınızdaki kişi de bu enerjilere geçmeli. Şimdi sizin hayatınızda neler olabilir buna bakalım.
Tılsıması, şifa, eli ve kurt metaforu geldi. Kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan ve hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren dedi. İyileşme, yenilenme ve sağlık. Şimdi günün enerjisine baktığımızda da sizde de genel olarak bir kıskançlık enerjisi ortaya çıkmış olabilir. Yakın geçmişte kaybetme korkusunu çok fazla yaşamış olabilirsiniz. Siz de bazı konularda hırslanmış olabilirsiniz. Kaybetme korkusundan kaynaklı kıskançlık ve her şeyi yapabilecek enerjilere geçmiş olabilirsiniz. Öfke ve hırstan kaynaklı. Ancak sistem diyor ki şu an günün enerjisinde sana çok güzel bir fırsat veriyorum. Göremediğin şeyleri daha net görebilmen için, fark edemediğin şeyleri daha net fark edebilmen için sana fırsat sunuyorum. Bugün bir arkadaşınızdan bir yardım gelebilir. Bir arkadaşınız, bir dostunuz ya da genel olarak fark edemediğiniz bir konuda farkındalığınızın artması adına bazı yardımlar alabilirsiniz. Burada öyle bir durum var ki görünür bir yardım da olabilir. Örneğin bir arkadaşınızla, dostunuzla oturup konuştuğunuzda ya bak bunu böyle düşünüyorsun ama aslında bak böyle bir durum olabilir, buraya dikkat et diyebilir. Ya da herhangi bir durumun içerisinde okuduğunuz bir kitaptan, duyduğunuz bir cümleden farkındalığınız artabilir, değişebilir. Genel olarak sistemin size göremediğinizi görebilmeniz adına sunduğu bir fırsat var diyebiliriz. Şifa eli kartı da burayı destekliyor zaten. Burada artık iyileşmeniz ve bazı konularda yenilenmeniz gerektiği mesajını çok net bir şekilde sizlere veriyor. Affetmek, dönüşüm, kurban mağdur, hayır kartı, kabul edilmiş, sessizlik, özgür irade. Güzel. Şimdi günün enerjisine baktığımızda artık bazılarınız kendini affetmesi gerekiyor. Bazılarınızın hayatında şu an olmasa bile geçmişte sizi üzen, sizi kıran durumları, olayları, kişileri geride bırakmanız gerektiğiyle ilgili çok ciddi bir uyarı var diyebiliriz. Artık kabule geçmeniz gereken bir sürecin içerisindesiniz. Çünkü buradaki kabul etmeme durumu sizin ilerlemenizin önündeki en büyük engellerden biri diyebiliriz. Çok net bir şekilde kimi affedemiyorum, kimin yaptığını hala benzer olaylarla yaşıyorum diye kendinize sorun. Hangi benzer olayların döngülerin içerisinden geçiyorsunuz? Bazen bir eski bir partner olabilir, bazen aile bireylerinden biri olabilir, bazen de kendimiz olabilir. Şimdi buradaki durum her neyse artık sevgiyle affetmeniz gereken bir süreçtesiniz. Bazılarınız affedemeyebilir, affetmek istemeyebilir. Çok yoğun, çok daha yorucu durumlardan geçmiş olabilirsiniz. Burada da affetmek olarak değil de Bu duygudan ya da bu kişinin size aktardığı negatif duygulardan özgürleşmek olarak buraya alabilirsiniz. Buradaki o duyguyu değiştirip dönüştürmeniz gerekiyor. Bunu yaptığınız takdirde, o kabule geçtiğiniz takdirde bu alan çok daha kolay bir şekilde açılacak diyebiliriz. Kurban, mağdur, hayır ve sessizlik kartı. Şimdi birçok şeyi kabul etmek zorunda olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Elinizin kolunuzun bağlı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Kendinizi kurban gibi görüyor olabilirsiniz. Sistem diyor ki kurban değilsin, bunun farkına var. Ve bunu yapabilmek adına en çok da her şeye evet diyorsanız eğer, işte istemediğiniz bir şey vardır ama işte karşınızdaki kişiyi kırmak istemiyorsunuzdur. Hayır diyemiyorsunuzdur. Burada artık sistem diyor ki hayır, kabul etmek zorunda değilsin. Bunu çok tatlı bir dille aktarabilirsin. Burada artık hayır diyebilmeniz çok çok kıymetli. Özellikle bugün bu konuda sınanacak olabilirsiniz. Hiç istemediğiniz bir şeyi başkaları kırılmasın diye, başkaları üzülmesin diye yapmak zorunda hissedecek olabilirsiniz. Ama sistem diyor ki hayır, yapmak zorunda değilsin. Bunu çok net bir şekilde ve sağlıklı bir şekilde iletebilirsin, söyleyebilirsin. Genel olarak güzel bir enerji var. Burada şunu söyleyeceğim. Yani değişim ve dönüşüm için güzel bir enerji var. Sessizlik kartıyla beraber biraz daha kendi iç sesinize yönelmeniz gerekiyor olabilir. Yani içinizdeki o ses size ya bunu istemiyorum, bunu yapmayalım diyorsa orada hayır demeniz gerektiğini hatırlayabilirsiniz. Genel olarak evet dediğiniz için, her şeyi kabul ettiğiniz ve kendinizi kurban gibi hissettiğiniz için, şimdi buradaki gibi bu çölleşme, bu kuruma, çatlama durumu. Şimdi buradaki enerji artık diyor ki tamam, yani burada hani yaşamla ilgili hiçbir belirti yok. Bunu yapman gerekiyor. Bunu yaptığın takdirde işte oraya su gelecek, işte yeşerecek vesaire. Bunu yapmak zorundasın. Çünkü bunu yapmadığın için şu an bu haldesin. Kabul edilmiş sessizlik ve özgür irade. Artık çok net bir şekilde kendi isteklerinize odaklanmanız gerekiyor. Özgür irade dediğimiz alan çok güçlü bir alandır. Burada hayatın merkezine kendinizi koymak ama hayatın merkezine kendinizi koymak demek başkalarını umursamadan sadece kendi istekleriniz doğrultusunda harekete geçmek ya da yaşamak değildir. Burada öncelik olarak kendinizi güzel tanımak ve karşınızdaki kişilere de zarar vermeden olması gerektiği gibi davranmaktır. Evet, ben bugün örnek veriyorum, arkadaşınız aradı, çok yorgunsunuz, dışarı çıkmak istemiyorsunuz. Ama işte kırılmasın diye dışarı çıkmak zorunda hissediyorsunuz. Burada karşı tarafı düşünüyorsunuz. İşte benim hakkımda şöyle düşünür ya da bana küser, şöyle olur, böyle olur. Hayır, ben ya bugün çok yorgunum, bugün değil ama başka gün tekrar çıkabiliriz diyebilmek. Şimdi böyle bir şey söylediğinizde karşı taraf size gönül koyuyorsa, karşı taraf size negatif yaklaşıyorsa zaten sistem orada bu kişinin bu yüzünü diyelim görmenizi istiyordur diyebiliriz. Burası çok kıymetli. Kendi hayatınızda şu alanı oluşturduğunuzda Siz kendinize saygı duyduğunuzda size saygı duymayan insanları çok net bir şekilde görmeye başlarsınız. Böyle kişileri de zaten alanınızdan uzaklaştırmanız gerekir. Umarım burayı anlatabildim. Yani çok derin konular aslında. Kısaca net bir şekilde aktarmaya çalışıyorum ama tabii ki yüzeysel kalıyor olabilir. Çok derin ve arka planda çok fazla enerjinin çalıştığı durumlar bunlar. Ama sistem size çok net bir şekilde diyor ki zaten kurban enerjisinde olduğun için özgür iradeni kullanmıyorsun. Kendi alanında kalmıyorsun. Kendi ruhunu, kendi benliğini yok sayıyorsun. Kendine dön mesajını çok net bir şekilde bize veriyor diyebiliriz. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Üzerinizdeki birikmiş olan negatif enerjiden arınmak için de videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.